Herkese merhaba, ben Esin Hamamcı. Edebiyat Gündemi'nin yeni bölümüyle yine birlikteyiz. Yine sizlerle son çıkan kitaplar üzerine biraz odaklanıp sonrasında edebiyat ve sanat etkinlik haberlerine geçmek istiyorum. Neler var neler yok hızlıca bakalım. İletişim Yayınları'nda Thomas Hardy'nin Orman Sakinleri çevirisi çıktı. Diğer bir kitap, Türkiye'de kültür incelemelerinin gelişmesinde özellikle popüler kültürün, sosyal teorinin muteber bir e, konusu haline gelmesinde öncü rol oynayan Meral Özbey'e armağan olarak hazırlanan bir derleme, Parlak Yıldızlardık O Zaman. Sinemadan edebiyata uzanan yazılar, gündelik hayatın içindeki sınıf mücadelelerinin, e, toplumsal cinsiyet meselelerinin, e, insan varoluşunun canlı görünümlerini sunuyor. Derleyen Tülin Ural, Bahadır Vural. Everest Yayınları'nda Artun Ünsal'ın e, İktidarların Sofrası kitabı, e, Gombrowicz'in e, Düşen Gölgenin Batı Sanatında Tasviri Gölgeler kitabı çıktı. Alfa Kitap'ta Bedenin Tarihi başlıklı üç ciltlik seri kitap e, yayımlandı. Bu seride Rönesans'tan yirminci yüzyıla uzanan zaman diliminde somut insan, yaşayan insan, etten kemikten insan e, yeniden mercek altına yatırılıyor. Yapı Kredi Yayınları'ndan Semra Aktunç'un Aşk Feza Hikayesi, Sanat Kritik yazarlarımızdan Hilmi Tezgör ile Aslan Erdem'in hazırladığı Bahçelerinde Yaz, Firuzan kitaplarının tek tek incelendiği yazılarından oluşuyor. Hilmi Tezgör ile Aslan Erdem'in hazırladığı kitapta Firuzan'ın elli yıllık e, yazarlık verimi on üç yazı ve iki söyleşiyle ele alınıyor. Can Yayınları'nda yine sanat kritik yazarımız olan Serdar Soydan'ın Can Yayınları Kısa Miras dizisi için hazırladığı Kenan Hulusi'nin Son Öpüş kitabı yayımlandı. Yine Serdar Soydan'ın Sel Yayınları için hazırladığı Manşetlerden Gayipliğe, Bay Bayan Kenan Çineli'nin Evrak-ı Metrukesi kitabı çıktı. Can Yayınları'ndan e, kitapları okumayı çok sevdiğim yazar Murat Gülsoy'un ise Binbir Gece Mektupları kitabı yayımlandı. Ketebe Yayınlarındansa sanat kritik yazarı ve arkadaşımız Uğur Erden'in Hüseyin Rahmi çevirisi çıktı. Dirilen İskelet. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Dirilen İskelet'le bir yandan polisiye ve fantastik öğelerle okurda merak uyandırırken, öte yandan bilim, inanç, ahlak, kadın hakları gibi birçok konuya da spiritizmacılık, pozitivizm ve feminizmle birlikte bir kere daha düşünmeye davet ediyor. Dedalos kitaptan çıkan Elizabeth Burgoyne Corbin'in Yeni Amazonya kitabıyla Sel Yayınlarından Roza Akmen çevirisiyle çıkan Emine Acar'ın Yalan Roman kitabı gözüme çarpanlardan.
Can Yayınları modern ve çağdaş edebiyatın kült yapıtlarını ciltli, şömizli, özel tasarım baskılarda bir araya getirmeye devam ediyor. Özel tasarım kitaplar arasında Ayfer Tunç'un Suzan Defteri, George Orwell'ın Hayvan Çiftliği, Hermann Hesse'nin Siddhartha'sı, Albert Camus'un Yabancısı gibi kitaplar da var. Benim sizler için önerimse on üç Ağustos iki bin yirmi yılında yayımlanan iki bin yirmi Jhalak ödülünün kazananı Janice Nansubuga Makumbi'nin First Woman'ı ile e, Sarp Kemer Yavuz'un sanat hayatının on yılını kapsayan Anna Laudel Galeri işbirliğinde çıkan yüz seksen sayfalık kitabı. Sıradaki haberimiz Edinburgh International Book Festival'den. iki bin yirmi bir programı artık yayında. Çevrimiçi etkinlikler için rezervasyonlar başladı. Bu Ağustos yetişkinler ve çocuklar için çevrim içi olarak iki yüz elliden fazla etkinliğin keyfini çıkarın. on dört otuz Ağustos tarihleri arasında gerçekleşecek olan festival etkinliklerini online olarak canlı izleyebilir veya size uygun bir saatte öğrenebilirsiniz. Ayrıca geçen yıl çok popüler olduğunu kanıtlayan çevrimiçi sohbet odasını ve canlı soru cevabı kullanarak diğer kitap hayranlarıyla sohbet etme ve yazarlarla bağlantı kurma fırsatı da var. Biletler yirmi iki Temmuz'da satışa çıkıyor. Manifold. Sizlere bu hafta tavsiyem Manifold'dan Gülbey Hiz'in hazırladığı A'dan Z'ye Servet-i Fünun Manzaraları ve Murat Çil'in Tipografi Literatürü köşesini takip etmenizi öneririm. Yaz sıcağında bir esinti. Evet, sizlere muhteşem bir haberim var. Ee, Sanat Kritik'te Ağustos ayında Tanpınar rüzgarı esecek. Sanat Kritik Podcast Spotify sayfasından ve sosyal medya hesaplarından da takip edebileceğiniz bir etkinliğe başlıyoruz. Her yıl Ağustos ayı boyunca yayınlayacağımız Yaz Sıcağında Bir Esinti başlıklı podcast serimizin ilkini yüz yirminci yılı vesilesiyle Ahmet Hamdi Tanpınar'a ayırdık. Etkinlik Seval Şahin editörlüğünde gerçekleşecek. Katkıları için Dergah Yayınları'na ve İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'ne teşekkür ederiz. Aynı zamanda Sanat Kritik Söyleşilerinde on dört Temmuz'da Seval Şahin ve Didem Ardalı Büyükarman Ahmet Ümit'i çapraz sorguya alıyor. yirmi sekiz Temmuz'da ise İpek Şahbenderoğlu, Şebnem İşigüzel ile son romanı İstanbul Amazonlar bin sekiz yüz dokuz kitabı üzerine konuşacaklar. Etkinlikler saat yirmi birde başlayacak. Etkinlik biletleri Biletino'da. Katılım için bize atölye et sanat kritik nokta com adresinden de ulaşabilirsiniz. Katılımlarınızı bekleriz. Sesli Edebiyat Festivali başlıyor. Sesli Edebiyat Festivali tamamen podcast formatında oluşturulmuş oturumlarıyla on farklı oturumda edebiyat severlerle bir araya gelmeyi hedefleyen bir oluşum. Mastercard ve Storytel sponsorluğunda İstanbul Bilgi Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleşecek festivalin bu yılki teması sinestezi. Beş duyumuz üzerine odaklanan toplam on oturumun yer aldığı festivalde yine Ahmet Ümit, Tuna Kiremitçi, Aslı Perker, Büşra Tarçalır, Doktor Burkay Adalı gibi isimler yer alacak. Sesli Edebiyat Festivali bir e, proje kültür projesi. Kıraathane yirmi dörtte edebiyat konuşmalarında on Temmuz'da Ocean Vuong ile Yeryüzünde Bir An İçin Muhteşemiz kitabı üzerine bir söyleşi gerçekleşti. Dil, queer ve bir direniş olarak mutluluk. Kıraathane İstanbul Edebiyat Evi YouTube sayfasından izleyebilirsiniz. Kısa kısa sinema dizi haberlerine geçelim. Wes Anderson yeni filminin çekimlerine Eylül ayında İspanya'da başlayacak. Filmin başrolünde Tilda Swinton olacak. Kaan Müjdeci imzalı Hamlet dizisinin çekimleri başladı. Başrolünde Erdal Beşikçioğlu ile Elit İşcan'ın olacağı Shakespeare'in Hamlet eserinden uyarlanacak dizi Gain'de izleyicilerle buluşacak. on dördüncü Documentarist İstanbul Belgesel Film Günleri başladı. Beykoz Kundura'dan heyecan verici bir haber var. Bir Yaz Gecesi Festivali on altı Temmuz'dan itibaren Cuma'dan Pazar'a her gün e, açık havadaki sinema gösterimleri ve konserlerle on iki Eylül'e kadar filmden müziğe uzanan zengin ve renkli programıyla İstanbul'u sanatseverler Boğaz'ın kıyısında karşılayacak. Festivalin sinema biletleri satışta. İ K S M bir on üç Temmuz arasında kırkıncı İstanbul Film Festivali ulusal yarışma gösterimleri başlıyor. Bozcaada Uluslararası Ekolojik Belgesel Festivali ise Temmuz ve Ağustos aylarında dört ekolojik belgesel film ile Kınalıadalılarla buluşacak. İstanbul Yelken Kulübü açık hava gösterimleri on üç Temmuz'da başlıyor. Çok güzel bir program açıklamışlar. Cannes Film Festivali başladı, program açıklandı. Geçen sene pandemi nedeniyle gerçekleştirilemeyen festival bu sene altı on yedi Temmuz tarihlerinde yapılacak. Bu sene yetmiş dördüncüsü düzenlenecek olan Cannes Film Festivali'nin programı festivalin YouTube kanalı ve Twitter'dan yapılan canlı yayınla açıklandı. Favori filmlerinizi bana yazarsanız birlikte paylaşmış oluruz. Sanat sergi haberlerine baktığımızda İstanbul Gümüşsuyu Taksim Süzer Plaza'da yer alan Ekavart Galeri'de yaz boyu sergiler takip edilebilir. Aynı zamanda dünyaca ünlü Nobu Restaurant'ın İstanbul'da Ritz-Carlton'a açılan e, şubesine uğrarsanız girişinde Mithat Şen'in eserini görebilirsiniz. Aynı zamanda Kaan Bağcı, Zorlu Center'ın girişinde sürdürülebilir bir dünya temalı dikkat çekici çalışmalarıyla öne çıkıyor. İzmir'in muhteşem bir oteli Club Marvin'in sanat mekanı Atelier Marvin'de yer alan ressam Nadide Akdeniz'in Flora'nın Büyüsü isimli kişisel sergisi e, çok takdir ettiğim Derya Yücel küratörlüğünde burada. Akdeniz'in resimlerine taşıdığı büyülü ve düşsel evreni otuz bir Temmuz'a kadar ziyarete açık olacak.
Murat Pilevneli'nin sahibi olduğu Pilevneli Galeri, The Six Sense Kaplankaya'da çok havalı bir tanıtım partisiyle König Pilevneli işbirliğiyle dört bin beş yüz metrekare alana sahip sergiler açıldı, başladı. Burada Almanya'nın ön, en önemli galerilerinden König ile işbirliği yapılıyor. Bodrum'da yer alan Six Senses Kaplankaya Otel'in içerisinde sergiyi gezebilirsiniz. Zira otuzdan fazla sanatçının yapıtlarından bir seçki yer alacak. Yine Pilevneli'nin Mandarin Oriental e, Oteli'nde Bodrum'da gerçekleştireceği üçüncü sergi Zoe O'Riordan ve Arik Levy'ye ait Doğal Birleşme başlıklı ikili sergi ise bir Ağustos'a kadar devam edecek. E, Çeşme'de meşhur Before Sunset Beach'te ise benim de işlerini severek takip ettiğim Sedef Gali'nin Art House'da yer alan pop-up atölyesi olacak. on dört Temmuz'da e, düzenlenecek. E, sanatçı daha önce Bodrum'da Root'ta açtığı Art House on the Beach geçen sene Bodrum Edition'da devam etti. Bu sene pop-up olarak ilerleyecek. Art House etkinlikleri Bodrum ve Çeşme'de gerçekleşecek. Ve bu yazki Bodrum işbirliklerinden en önemlisi ise eski bir kütüphaneden muhteşem bir otele çevrilen Aman Rüya Oteli ile kendisinin Spotify'da soul müziklerinden oluşan harika bir çalma listesi var. Onu da hemen ileteyim. Adı Art House by Sedef Gali. Galeri Selvin Nişantaşı adresinde yirmi bir Haziran bir Ağustos tarihleri arasında Hakan Cingöz, Huri Kiriş, Yonca Saraçoğlu ve Selim Büyükgüner eserlerinin Işık Gençoğlu küratörlüğünde bir araya geldiği Sessizlikte Bir Gün iki isimli resim ve heykel sergisiyle yaz sonuna merhaba diyor. Aynı zamanda Abidin Dino sergisini de kaçırmayın. Pera Müzesi Zevk Meselesi sergisi sekiz Ağustos'ta bitiyor. Zevk meselesi ortaya çıktığı on dokuzuncu yüzyıldan bu yana anlamı değişikliğe uğrayan kitsch kavramının günümüz görsel kültürüyle kurduğu yakın ilişkiye ve beğeninin şekillenmesindeki kritik rolüne odaklanan bir grup sergisi. Yine Pera Müzesi'nde Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi'ni sanal gerçeklik teknolojisiyle deneyimleme fırsatı veriyor. Genco Erkal'ın Ahmet Arif'in şiir, söyleşi ve mektuplarından yola çıkarak uyarladığı, yönettiği ve rol, al-, e, rol aldığı e, müzikli gösterisi Şah Damarım Avrupa yakasında ilk kez Küçük Çiftlik Bahçe Tiyatrosu'nda sahnelenecek. on dört Temmuz Çarşamba akşamı yirmi birde sergilenecek olan oyun, e, Arif'in ölümünün otuzuncu yılında anısına bir armağan olarak hazırlandı. Küçük Çiftlik Bahçe Tiyatrosu iki bin yirmi bir programına web sitesinden erişebilirsiniz. yirmi beş yirmi altı Ağustos'ta Baba Sahneden Bir Baba Hamlet, bir Eylül'de DasDas'tan Batı'nın Sonu, sekiz Eylül'de Moda Sahnesi'nden yeni bir şarkıysa tavsiyemdir.
Evet, şimdi çok enteresan bir e, haberim var. Da Vinci'nin yaşayan akrabaları bulundu. Yaklaşık on yıldır usta sanatçı Leonardo da Vinci'nin soy ağacını takip eden bir araştırma yürüten İtalyan tarihçiler sanatçının yaşayan akrabalarını tespit etti. Sanatçının farklı yaşlardan on dört erkek akrabası bulundu. İtalyan tarihçiler Alessandro Vezzosi ve Agnes Sabato sanat tarihine damga vurmuş usta sanatçılarından Leonardo da Vinci'nin soy ağacını derinlemesine inceledi. Araştırmacılar sanatçının günümüzde yaşayan on dört akrabası olduğunu ortaya koydu. Bunların içerisinde bir yaşında bir erkek bebek ve altmış iki yaşında bir sanatçı da bulunuyor. Da Vinci'nin soy ağacı, e, soy ağacını altı yüz doksan yıl ve yirmi bir kuşak boyunca izleyen tarihçilerin bulduğu akrabalar arasında çiftçiler, ofis çalışanları ve bir de döşeme, döşemeci yer alıyor. Haberle ilgili Artalk web sitesinde ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Haberi Şilan Çete çevirdi. Arton İstanbul sanatçısı Canan Dağdelen'in Atom Dot isimli eseri Japonya'daki yirmi birinci yüzyıl Modern Müzesi Art Kanazawa Müzesi'nde Inner Cosmology sergisinde gösteriliyor. Ee, İsveçli grafik tasarımcı ve üç boyut sanatçısı Andreas Vanderstedt'e ait üç boyutlu ortamda oluşturduğu her kurulum ortam akıl almaz derecede akıcı olan Vanderstedt, gerçek değişkenleri aradan çıkartarak adeta insan beyniyle oynuyor. Bunu mutlaka araştırmışsınızdır. Çok ilgi çekici bir eser. E, renkli, tuhaf ve hipnoz edici görüntülerle karşılaştık. Perili Köşk, e, Borusan Contemporary'de altı Ağustos'a kadar Ayça Okay'ın küratörlüğünde Hareket Eden Anılar sergisi görülebilir. Bu arada Perili Köşk Cumartesi ve Pazar'da ziyaretçilere açık. Sergiyi gezdikten sonra İstanbul Boğazı'na karşı kafesinde bir kahve içmeyi de unutmayın. Arter'in güncel sergileri etrafında şekillenen çevrim içi rehberli turları, katılımcılarını sanat etrafında düşünmeye ve yapıtları kendi hayat deneyimleriyle ilişkilendirerek yorumlamaya teşvik ediyor. on iki ve yirmi altı Temmuz Pazartesi günleri saat on dokuzda gerçekleşecek çevrim içi rehberli turlarda Arter'in sergi rehberleri farklı temalar etrafında bir araya getirdikleri eser seçkilerine ve katılımcıların yorumunu açıyor. Sınırlı sayıda katılımcıyla e, ücretsiz olarak gerçekleştirilen turlara katılmak için turlar et arter nokta org nokta tr adresine e-posta göndererek kayıt yaptırmak yeterli.
Müze Gazhane açıldı. İstanbul için yepyeni ve e, muhteşem bir kazanım. Etkinlikleri de açılır açılmaz başladı. Programı web sitesinden takip edebilirsiniz. E, restorasyonu tamamlanan Tarihi Hasan Paşa Gazhanesi Müze Gazhane olarak yeniden hizmete açıldı. Müze bünyesinde altı sergi, müze salonu, iki tiyatro konser salonu, performans stüdyoları, kütüphane, İstanbul Kitapçısı, üç yeme içme alanı, atölyeler, ortak çalışma alanları ve kapalı otopark yer alıyor. E, darısı Galata Port ve A K M'nin başına diyelim. Salt Galata'ya baktığımızda Osmanlı İstanbul'unda kadın bani yapıları haritasıyla karşılaşıyoruz. Salt Galata'da iki bin on birden beri devam eden Bak Kim Var konuşma serisinin dördüncü videosu yayına girdi. Osmanlı'da kadın baniler. İstanbul'un on beşinci ve yirminci yüzyıllar arasında şehirleşmesinde kadın banilerin rolünü örneklendiren harita, genellikle hanedana, yönetici elite ya da ulema hanelerine mensup, ekonomik ve yer yer siyasi iktidara sahip kadınların inşa, tamir ve ihya ettirdiği yapıları kapsıyor. İşveren sergisi için oluşturulan Google haritasının güncel versiyonuna Salt Araştırma'dan muhtelif fotoğraf ve çizimler eşlik ediyor. Murat Güven, Çiğdem Kafesçioğlu ve Firuzan Melike Sümertaş'ın katılımıyla çoğu hayır, hayır hasenat amaçlı bu yap-, yapıların şehre yayılımı ve mekan kurgularının ir-, irdelendiği konuşmanın kaydı, e, projenin üretim sürecine ilişkin söyleşi de erişime açık. Yine değişik bir haberle karşınızdayım. Van Gogh'un imzaladığı bir e, kitap ayracı bulundu. Vincent van Gogh'un yüz kırk yıl önce üzerine çizimler yaptığı bir kitap ayracı keşfedildi. Ayraç e, Amsterdam'daki Van Gogh Müzesi'nde sergileniyor tabii ki. Van Gogh demişken onun e, Yıldızlı Gece tablosundan ilhamla e, The Tower, Luma Vakfı'nın yeni sanat merkezi olacak. The Tower, Güney Fransa'nın tarihi Arles şehrinde kapısını araladı. Mimar Frank Gehry'nin tasarladığı binanın farklı disiplinlerden işlerin bulunduğu bir sanat kompleksine ev sahipliği yapması bekleniyor. Kullanılmayan bir demiryolu alanının içinde yer alan binanın e, tasarım detayları Romalılara ve Vincent van Gogh'a övgü niteliğinde. İç ve dış mekan tasarımı da Van Gogh'un e, Yıldızlı Gece tablosunu simgeliyor. Kalyon Kültür'de e, Şey ve Tekrar sergisi devam ediyor. Aynı zamanda e, Sabırla Bekleyen Büyülü Şeyler sergisi. E, farklı teknik ve malzemelerle çalışan yedi sanatçıyı e, bu sergide bir araya getiriyor. Sergi yirmi beş Kasım'a kadar gezilebilir. Artapol'de Sayat Uşaklıgil var. Çağdaş figüratif sanatın önemli ismi Sayat Uşaklıgil bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren ulusal ve uluslararası platformda otuza aşkın karma sergi ve önde gelen sanat fuarlarında yer aldı.
Aposto'da muhteşem bir habere rastladım. on beş, e, on dört Temmuz'da Marmaris Baraka Hisarönü'nde ve on yedi Temmuz'da e, Space Akyaka'da gerçekleşecek bir yeme içme etkinliği. Tanrı Misafiri Yolda. Müge Tüzer'in Galata'da evinin terasında başlattığı pop-up yemek davetleri önce İstanbul'un farklı bahçe ve teraslarına yayıldı, sonra da yola çıktı. Ege ve Akdeniz'i birbirine karıştığı bir coğrafyada samimi bir ortamda eş dostla sohbet ederken ve tanıdık yabancılarla tanışırken e, yeni bir yeme içme deneyimi yaşamak için e, güzel ve farklı bir etkinlik. Gümüşlük Müzik Festivali. on sekizinci Uluslararası Gümüşlük Müzik Festivali yirmi dört Temmuz yirmi dokuz Ağustos tarihleri arasında düzenlenecek. E, festival yirmi dört Temmuz akşamı Gümüşlük Antik Taş Ocağı'nda başlıyor. Bodrum Zai'de Türkiye'nin en başarılı caz vokallerinden Selen Beytekin'in caz konseri serilerini kaçırmayın derim. Bodrum Zai e, konserlerini de kaçırmayın derim. E, davulda ise alanında oldukça başarılı müzisyen Ferit Odman olacak ve piyanoda e, Uras Kıvaner var. Bodrum'daysanız yani kesinlikle kaçırılmayacak bir etkinlik. Yine Zai'de Kerem Görsev Trio konserleri devam etmekte. İstanbul Unique'de ise yirmi dört Temmuz'da Fazıl, e, Fazıl Say konseri olacak. E, ve en güzel haberlerden biri, en sevdiğim, siz <laughs> sizlerin de bu podcast'ı dinliyorsanız e, muhtemelen e, dinlemeye doyamadığınızı tahmin ettiğim caz üzerine. Evet, e, yirmi sekizinci İstanbul Caz Festivali başladı. Biletler satışta. Festival bir yirmi dört Eylül tarihleri arasında İstanbul açık hava mekanlarında gerçekleşecek. E, biletlere paso nokta com ve İ K S V'den ulaşabilirsiniz. Evet, her podcast sonunda yaptığım gibi yine sizlere podcast tavsiyelerim olacak. Şöyle, Özgür Çiçek ve Irmak Ertuna, Drakula İstanbul'da Edebiyatta ve Sinemada Fantastik adlı podcastine klasik edebiyat türleri arasında küçümsenen fantastik edebiyatı konu alıyor. Drakula İstanbul'da Edebiyatta ve Sinemada. Zilberman Galeri her hafta Zeynep Nur Ayanoğlu'nun hazırlanıp sunduğu kültür, sanat, edebiyat ve medya dünyasından farklı isimlerin karşılıklı üretimi ve dünya görüşleri üzerinden güncel perspektiflerini Podyum Zilberman'a taşıyor. on iki Haziran'da Gün, e, Görgün Taner'le gerçekleştirilen söyleşi kaydı tavsiyemdir. Pandemiden sonra artan kültür, sanat, edebiyat etkinlikleri ne kadar sevindirici değil mi? <laughs> E, tiyatrocuların, müzisyenlerin ve çoğu kişinin de aşılanmasıyla etkinliklere talepler de artıyor. Umarım e, İstanbul, hatta tüm Türkiye sanatla bu şekilde iç içe olmaya devam eder ve hangi etkinliğe katılacağımızı şaşıracağımız günlere giderek daha da yaklaşırız.
Diyerek podcast'imi burada noktalıyorum. Bana sorularınız, görüşleriniz ve işbirliği için esin nokta hamamcı et sanat kritik nokta com veya esin hamamcı et gmail nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Edebiyatla kalın.